Almanca bir şeyin fiyatını soracağımız zaman wie viel kostet kalıbını kullanırız. Eğer tekiller için soracaksak wie viel kostet, elbisenin fiyatı ne kadar, çantanın fiyatı ne kadar, kitabın fiyatı ne kadar ama çoğullar için soracaksak wie viel kosten kalıbı kullanılır. Elbiselerin fiyatı ne kadar, kitapların fiyatı ne kadar. Masanın fiyatı ne kadar? Hadi soralım. Wie viel kostet? Sonra masayı hemen koyuyoruz. Der Tisch. Masanın fiyatı ne kadar? Çantanın fiyatı ne kadar dersek, onda da aynı şekilde wie viel kostet die Tasche. Kitapların fiyatı ne kadar derken dikkat ederseniz burada çoğul var. Dolayısıyla wie viel kosten kalıbını kullanacağız. Wie viel kosten. Normalde das Buch ama burada çoğul olduğu için die Bücher diyeceğiz. Kitapların fiyatı ne kadar ve bisikletin fiyatı ne kadar da sizde olacak. Bisiklet neydi? Das Fahrrad. Yorumlara bekliyorum. Bisikletin fiyatı nasıl yazacağız?